Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün paragrafta yapıdan soru çözümü yapacağız. Ben Türkçe öğretmeniniz Orhan Emektar. Hadi başlayalım. Sevgili arkadaşlar, karşımıza hemen bir test sorusu geldi ve bu soruyu okuyalım. Nereden başlayacağız? Tabii ki de buradan başlayacağız. Çünkü burayı okumazsan soruda ne sorduğunu bilemezsin. Diyor ki numaralanmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır diyor. Olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır dediğine göre ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Olay yazılarında zaman çizelgesine dikkat etmemiz gerekiyordu. Ne yapacaktık? En başta bütün cümleleri baştan aşağı okuyoruz. Ondan sonra giriş cümlesini belirliyoruz. Ondan sonra diğer cümleleri de buna göre devam ettirmemiz gerekiyor. Diyor ki toprağı kazmaya başlamış ve kaza kaza komşusunun ahırına girmiş. Paragraf bununla başlar mı? Başlamaz. Hanım hanım eski zamanlardan kalma bir ahır dolusu öküz buldum demiş. Bununla başlar mı? Bununla da başlamaz. Nasrettin Hoca yer altında ahır yapmaya karar vermiş. Bununla başlayabilir mi? Evet, başlayabilir değil mi? O zaman cevabımız 3 ile başlayan bir cevap olmalı. O zaman biz şıkları elemeye başlayalım isterseniz. Ne olacak? Karar verme olayından dolayı bir numaraya bunu getireceğiz. Ve A şıkkı 1 ile başladığı için, D şıkkı da affedersiniz, B şıkkı da 1 ile başladığı için ne yapıyorum? Bu ikisini eliyorum. Çünkü benim paragrafım 3 ile başlaması lazım. Ahırdaki öküzleri görünce hemen karısının yanına gitmiş diyor diğerinde de. Şimdi benim anladığım kadarıyla burada bir tane fıkra var. Nasrettin Hoca fıkrası ve bana bunu sıraya dizmemi istiyor. Nasrettin Hoca yer altında ahır yapmaya karar vermiş. Ne yapacak ondan sonra? Yer altında yapacaksa toprağı kazmaya başlayacak değil mi? Haliyle ne olacak? Yer altına girmesi için toprağı kazması lazım. 3'ten sonra 1'i getirmesi lazım. 4 geliyor dediği için D seçeneğini de eliyorum ve cevabıma ulaşmış oluyorum aslında. Ama ben yine de hikayeyi tamamlayacağım, fıkrayı tamamlayacağım. Cevabı bulduk zaten. Nasrettin Hoca yer altında ahır yapmaya karar vermiş. Toprağı kazmaya başlamış ve kaza kaza komşusunun ahırına girmiş. Ahıra girince ne görecek? Ahırdaki öküzleri görünce hemen karısının yanına gidecek ve hanım hanım eski zamanlardan kalma bir ahır dolusu öküz buldum <laughs> demiş. İlahi hoca, adamı güldürüyorsun ya. Peki devam edelim. Ne yapacaktık? Burayı okuyacaktık değil mi? Ne aradığımızı bilelim. Numaralanmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır diyor. Sevgili arkadaşlar, hemen ne yapacağım? Bütün hepsini okumam gerekiyor ve bir olay yazısı olduğu için de burada zaman çizelgesine dikkat etmem gerekiyor.
Kapıda yıllardan beri görüşemediği arkadaşını görünce çok şaşırdı. Kim bilmiyorum. Kucaklaşıp hal hatır sorduktan sonra yürümeye başladılar. Aa, bu ne güzel bir tesadüf dedi arkadaşına. Okul kapısından çıktı. Hemen eve gitmeyi düşünüyordu. Bunların hangisi en önce olmuş olabilir? Tabii ki de 4 numaralı cümle en başta gelmiş olması lazım değil mi? Ne yapacak? Okul kapısından çıktı, hemen eve gitmeyi düşünüyordu şeklinde. Cevaplara bakıyorum. Birinci cümle 4 olan hangi şıkkım var benim? Aa, bir tane var. Cevabı buldum bile. Çok da kolaymış ama biz yine de paragrafımızı tamamlayalım. Okul kapısından çıktı, hemen eve gitmeyi düşünüyordu. Kapıda yıllardan beri görüşemediği arkadaşını görünce çok şaşırdı. Aa, bu ne güzel bir tesadüf dedi arkadaşına. Kucaklaşıp hal hatır sorduktan sonra yürümeye başladılar. Diğer soruya geçelim mi? Diyor ki yine ne yapacağız? Burayı okuyacağız. Numaralanmış cümleler giriş, gelişme, sonuç şeklinde sıralanırsa doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur diye bir soru sormuş. Hatırlayalım, giriş bölümünde kendinden önce cümle varmış hissi yaratacak herhangi bir ifade bulunmamalıydı. Hemen bakıyorum A seçeneği. Bu çöpleri yiyen böcekler ve kemirgenler diyor. Hangi çöpler kardeşim? Değil mi? O yüzden ne yapacağım? Ben bu çöpleri ifadesini burada kullanamam. O yüzden bir numarayla ben sıralama başlar diyemem. A seçeneği gider o yüzden. Bu yüzden diyor. Hangi yüzden? Yani bir sebep bildirmesi lazım değil mi? O yüzden ne yapacağım? Ben 2 numaralı cümledeki bu yüzden ifadesinden dolayı da B seçeneğini eliyorum. Elimde C ve D seçeneği kalmış oldu. Şimdi C seçeneğini okuyorum ve C'den sonra hangisi gelir ona bakalım. İnsanların her gün ürettiği çöpler yeryüzündeki bütün canlılar için önemli bir tehdit oluşturuyor. Bak çöpler dedi değil mi? Çöpler dedi. Birinci cümlemde çöplerle başlıyordu. Haliyle ne yapacak? 3'ten sonra 1 gelmesi gerekiyor. C seçeneğini işaretliyorum. İsterseniz burada videoyu durdurup paragrafı kendiniz tamamlayabilirsiniz. Biz devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, başka bir sorumuz var. Hemen şu kısmı okuyorum. Diyor ki bu konuşma metninde boş bırakılan yere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Bakalım bu tarz durumlarda ne yapmamız lazım? 3 noktalı yerden sonraki yeri okumamız lazım ki ne aradığımızı bilelim. Ne yaptı? 3 noktadan sonra nasıl bir sorun var demiş. Nasıl bir sorun diye demiş. Şıklara baktığım zaman bir sorunum var olabilir. Yardım istemiyorum olabilir mi? Olamaz değil mi? Benim bazı sorunlarım var. Bak yine sorunla alakalı. Bu da olabilir. Bana yardımcı olamazsınız. Nasıl bir sorun? Olmadı değil mi? O yüzden D seçeneğini de eledim. Şimdi İlk boşluğa ikisini de getirebiliyorum şu anki düşünceme göre. Şimdi ikinci boşluğa bakalım. Ne diyor? İkinci boşluktan sonra hiçbir şey mi diye sormuş değil mi? Hadi getirelim. Ekranda şu anda ne görüyorsunuz? Hiçbir şey. Hiçbir şey mi? Oluyor değil mi? Oldu. Diğerini getirelim. Ekranda şu anda ne görüyorsunuz? Bomboş bir ekran. Hiçbir şey mi? Bu da olabilir. Ne yapacağım? Şimdi ikisi de olabiliyor. Birazcık düşünelim. Sevgili arkadaşlar, şimdi hiçbir şey, hiçbir şey mi? Daha doğru duruyor aslında. Bomboş bir ekran hiçbir şey mi? Bu da olabilir aslında. Ne yapacağım o zaman? Birinci kısma bir daha döneceğim. Diyor ki nasıl bir sorun? Bir sorunum var, nasıl bir sorun? Benim bazı sorunlarım var, nasıl bir sorun? Sorunlar nasıl sorunlar derdi değil mi? Ne gibi sorunlar diye sorabilirdi mesela. Bak C seçeneğindeki lar ifadesi, lar çokluk eki ve bomboş bir ekran yerine hiçbir şeyin daha uygun görünmesinden dolayı ben C seçeneğini eliyorum ve A seçeneğime doğru cevap diyorum. Aslında C de çok güçlü bir çeldiriciymiş bizim için. Ama biraz dikkatli baktığımız zaman. Ekranda şu anda ne görüyorsun? Hiçbir şey. Hiçbir şey mi? İfadesi daha doğru duruyor değil mi? Bomboş bir ekrandan ziyade. Hadi geçelim. Ne yapacağız? Buraya okuyacağız. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangilerinin yeri değiştirilirse parçanın anlam bütünlüğü sağlanmış olur diyor. Ben burada cümlelerin yerini değiştirmem gerekiyor. Diyor ki Güney Koreli bir grup girişimci görme engelliler için bir akıllı saat tasarladı. Ne yapmış? Akıllı saat. Güney Koreli bir girişimci. Saatin ekranında yukarı ve aşağı doğru hareket edebilen çıkıntılar var. Girişimcilerin DOT adını verdikleri bu saat. Şimdi bak, bir akıllı saat tasarlamıştı girişimciler. Ve üçüncü cümlede diyor ki girişimcilerin DOT adını verdikleri bu saat diyor. Demek ki birden sonra üçün gelmesi lazım. Değil mi? Çünkü bağlantı o şekilde devam ediyor. Kablosuz bağlantı kurarak diğer cihazlardan gelen mesajları alıyor diyor. Bu dördüncü cümlede de diyor ki bu çıkıntılar diyor. Ama yukarıda bak ikinci cümlede ne diyordu? Hareket edebilen çıkıntılar var diyordu. Demek ki ikinci cümleden sonra dördüncü cümle gelmesi lazım. Bunu da biz birinci cümleden sonra getirmemiz lazımdı. Ne yapacağız? O zaman birden sonra üçüncü cümleye getireceğiz. Üçten sonra 2, 2'den sonra da 4. Yani 3 ile 2'yi yer değiştirsem ben burada doğru cevaba ulaşacağım. Ne yaptım burada? Cümlelerden sonra gelen ifadeleri birbiriyle kaynaştırarak yaptım. Siz de bu tarz soruları bu şekilde çözebilirsiniz. Diğer sorumuza bakalım.
Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Ne demiş burada? Paragrafa bakalım. Paragrafın başında yani bir giriş cümlesi bulmam lazım. Giriş cümlesi olamayacakları eleyerek de gidebilirim. Baktığım zaman bunlarda gemilerden bırakılan atıklar yüzünden denizdeki kirlilik oranı iyice artmaktadır. Deniz kirliliğinden bahsediyor burası. Denizlerdeki akıntıların nedeni hakkında henüz yeterli bilgiye ulaşılamamıştır diyor. Deniz akıntılarından bahsediyor. Bilgi yok diyor burada. Denizler ve okyanuslar dünya iklimini belirleyen en önemli öğelerdir. Denizlerden ve okyanusların öneminden bahseden bir cümle var. Gemilerden düşen yüzlerce konteyner her yıl denizlerde kayboluyor. Kaybolan konteynerlardan bahsediyor burada. Burada giriş cümlesini engelleyecek herhangi bir ifade yok. Hepsi olabilir. Nereden anlayacağım ben şimdi? Paragrafı okuyacağım. Hangisi daha uygun? Şıkları tekrar hatırlayalım. A şıkkında deniz kirliliğinden bahsedecektik. B şıkkında okyanus akıntıları hakkında bilgiden bahsedeceğiz. C şıkkında denizlerin ve okyanusların iklim üzerindeki öneminden bahsedeceğiz. D seçeneğinde ise gemilerden düşüp kaybolan konteynerlardan bahsedeceğiz. Hadi şimdi paragrafı okuyalım. Hangisi uygunsa onu koyalım. Diyor ki 1992'de de içinde on binlerce plastik banyo ördeği olan bir konteyner Hong Kong'dan ABD'ye giden bir gemiden denize düşüp kaybolmuştu. Tabii o zaman bu ördeklerin yıllarca dünya denizlerinde dolaşacağı kimsenin aklına gelmemişti. Ördeklerin bazıları Hawaii, Alaska'ya ve Avustralya'ya kadar gitti. Bazıları da Kuzey Buz Denizi'nde görüldü. İskoçya ve Kanada kıyılarına vurdu. Binlerce ördekten oluşan bu mini donanma sayesinde okyanus akıntılarına ilişkin çok şey öğrenildi. Hangi şıkkımızda vardı okyanus akıntıları? B seçeneğinde vardı değil mi? O zaman cevabı bulduk. O kadar da zor değilmiş. Hadi diğer soruya bakalım. Diyor ki aşağıdaki parça, en üstte yazıyor bakın. Aşağıdaki parçada numaralanmış cümleler farklı masallardan alınmıştır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde aynı masala ait cümleler bir arada verilmiştir diyor. Bakalım. Zengin ülkenin insanları tembellik edip ekip biçmeyi terk ettiklerine çok üzülmüşlerdi diyor. Ne yapmış? Zengin insanlar ekip biçmeyi terk etmişler. Buradaki ekip biçme ifadesini bir çizelim. Burası önemli. Açlıktan kurtulmak için son çare olarak sandıklarındaki İncileri öğütüp un haline getirirler. Bak, ekip biçmek ve un, değil mi? İncileri öğütüp un haline getirmek. Ne oldu? Bu ikisi de birbiriyle bağlantılı, aynı masaldan alınmış olabilir. Halıcı herkesin güvenini kazandığı için de işleri hep yolunda gidermiş. Halıcının bu hikayeyle, bu masalla bir bağı yok değil mi? O yüzden 3 numarayı almıyoruz. Bu çocuklar öyle zayıfmış ki neredeyse vücutlarındaki kemikler sayılıyormuş. Bu olabilir mi? Bu da olamaz değil mi? Çünkü biz neydi? Ekip biçmek ve un halinde gelmesinden bahsediyorduk. Devam edelim. Bu undan ekmek yapmışlar ama açlıkları geçmemiş. Bak, bu undan ekmek yapmışlar. Ekip biçmek, incileri öğütüp un yapmak ve undan ekmek yapmak. Ne oldu? Bağlantısı oldu. Yani 1, 2 ve 5'in aynı masalda olması lazım. Cevabı buldunuz bile biliyorum. Heyecan yapmayın. Ama yine de devam edelim biz. Sihirbazın bunlarla alakası hiç yoktu aslında. Sihirbazın birbirinden ilginç gösteriler yaptığını gören kral, gösterileri bitince onu tebrik etmiş diyor. Bu cümleyi de çıkarttık ve çünkü inciden yapılan un, buğday unu gibi lezzetli ve doyurucu değilmiş derken bakın bu da ne oldu? Onunla bağlantılı oldu. İşte bu soruyu da böyle kolaylıkla çözmüş olduk. Diğer soruya bakalım. Diyor ki numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulursa doğru sıralama hangisi olur? Ne yapıyorduk biz burada? Önce tamamını okuyorduk. Okurken de giriş cümlesi hangisi olabilir diye kontrol ediyorduk değil mi bir yandan da? Bu köy dağlar arasında düz bir araziye kurulmuştu. Bu köy diyor olmaz. Bunlar içinde en çok ilgimi çeken Kaba Ağaç köyüydü. Bunlar içinde diyor, bu da olmaz. Arazinin evler dışında kalan bölümü nar ağaçlarıyla kaplıydı diyor. Bu da olamaz gibi duruyor değil mi? Arazi ifadesi var. Hangi arazi bunu da bilmiyoruz. Akdeniz yaylalarına yaptığımız yolculuk sırasında birçok köy gördük diyor. Bak bu ifade bizim giriş cümlesi olmaya en yakın ifademiz. Bu ağaçlar köye ayrı bir güzellik katıyordu diyor diğer cümlede de. Ne yapmış? Bir yere gittiğinden bahsediyor herhalde. Birçok köy gördük. Birçok köy, bunlar içinde en çok ilgimi çeken Kaba Ağaç köyüydü diyor. 4'ten sonra 2 gelecek. Haliyle Kaba Ağaç köyü, bu köy dağlar arasında düz bir araziye kurulmuştu. Bu köy dediği Kaba Ağaç köyü, birbiriyle bağlantısını kurduk. Ne oldu? 4, 2, 1 şeklinde bir sıralamam olması lazımdı. Cevabı bulduk herhalde değil mi? Yine de devam edelim. İşte düz bir araziye kurulmuştu diyor. Bu araziden devam edersek 3 numaralı cümlede arazinin evler dışında kalan bölümü nar ağaçlarıyla kaplıydı. Bu ağaçlar köye ayrı bir güzellik katıyordu diye de devam etmesi gerekiyor.
Sevgili arkadaşlar, bu da son sorumuz. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır diyor. Bakalım. Deniz kabukları her dönemde insanların ilgisini çekmiştir. Ne yaptı? Deniz kabukları ile ilgili bir cümle verdi bana. İnsanlar bu kabukları farklı şekilde değerlendirmişler. Deniz kabuklarını insanların değerlendirmesiyle devam ediyor. Bugün koleksiyonculuğu yapılan ya da çeşitli takılarda kullanılan küçük deniz kabukları eski zamanlarda Büyük Okyanus'taki ve Hint Okyanusu'ndaki adalarda para birimi olarak kullanılmıştır. Hani demişti ya farklı şekillerde değerlendirmişler diye. İşte böyle değerlendirmişler. Hala bir bozukluk göremiyorum ben burada. Temel olarak kalsiyumdan oluşan kabuklar hem içindeki yaşayan yumuşakçaların iskeleti hem de onların dış dünyanın tehlikelerinden koruyan evidir diyor. Burada ne yaptı? Kabuklar hakkında genel bir bilgi verdiği için ne oldu? Bu cümle akışı bozan cümle oldu ve bunu çıkartıyoruz. 5 numaralı cümleye bakalım. 5 numaralı cümle ne diyor? Büyük ve sağlam kabuklar ise yiyecek ve su saklamak için değerlendirilmiştir derken de yine kabukların işlevinden bahsediyor. Sevgili arkadaşlar, paragrafta yapıyla ilgili gelen soruların benzerlerini, hatta bize Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı soruları çözmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuşuzdur.